Kızlar siz yapıyor musunuz altın günü?
Yapıyoruz.
Ben bayağıdır yapmıyorum ama yapsam Alisa çok sever öyle şeyleri.
Öyle mi?
Ben yapıyorum.
Bence sever yani.
Benim bir gün altın günümde başıma gelene altın günümüz var. Deniz dedim altın günümüz var anneciğim dedim. İyi tamam anne yarın gelirim dedi. Neyse ben de o akşam böyle yaprağı falan ısladım, haşladım. Pirincini falan kavurdum, üstü oturuyor ya. Dedim akşamdan yapayım yarın zor olur. Telefon açtım. Deniz dedim efendim anne dedi. Dedim kızım dedim aşağıya gel de dedim sarma saralım. Bana ne dedi bilir misin? Ben rejimdeyim sarma yemiyorum.
Ben yiyorum diyeydin. Ben yiyeceğim diyeydin.
Allah şaşırdım. Cevap tamam kızım dedim, kapattım telefonu. Yarın geldi günde löp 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 götürdü ama.
Hani rejimdeydi?
Ha, diyemedim. Arkadaşlar var, ayıp gelin yerilir mi?
Hazır bekledi demek ki. Sen sar gelin yesin.
Rejim günündeymiş kız, gelmedi inmedi aşağıya.
Şöyle bir çanta buldum ama pek de içime de yine de sinmedi. Çantada almak istiyorum. Altınları koyacağız ya içine malum. Şöyle bir kombin yaptım.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Fulya'nın U dönüşüne bakıp duruyoruz.
Sizin yolunuz zikzaklı, bana göre değil.
Tuzaklı. Tuzağa yakalandın desene.
Dün birbirinizi yediniz burada. Bugün sen Fulya'yı aldın yanına. Niye Naciye? Yani bu ruh hali neden bu kadar değişiyor?
Neden ben artık Fulya'yla biz değil mi? Zeytin dalımı aldım benim
Ama sebebini öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Yani ne oldu? Dün ne oldu da sen birden sabah uyandın? Sen fulyacı oldun.
Fulyacı oldum niye?
Neden?
Fulyacıyım niye?
Merak ettim. Sebebini istiyoruz.
Düşündüm düşündüm dedim ki bu Naz, Naz, kadın güzelliğiyle, zarafetiyle hiç ses etmeden puanları götürüyor.
Düşün, düşün.
Biz kendimizi öldürüyoruz.
Yine benim için değil. Bak beni yine benim için değil.
Yani diyorsun ki
yine kendi senin stratejine ben yine beni harcıyorsun. Aslında bu oluyor. Beni harcıyor.
Evet, bu demek.
Bu demek.
Naz'ı gönderene kadar dostuz. Naz gidince yine aynıyız.
Kusura bakma.
Yarışacağız.
Ben senin kötü emellerinin yanında olamayacağım.
Şöyle bir takı buldum. Altın gününe gidiyorum. Hani kendi altınlarım da var böyle gösteriş yapma havası vermek için. Şöyle bir şey buldum ama eğer çok abiye durursa üstünde tercih etmeyeceğim.
Böyle bir elbise giydim. Aslında bu detaylar hoşuma gitti. Güne uygun buldum ama biraz fazla kısa gün için. Bunu giyer miyim bilmiyorum. Sürem çok az kaldı. Karar vermem lazım. Kabine gidiyorum.
Şimdi bir şey soracağım size. Tek ve net cevaplar istiyorum. Senden başlamak istiyorum. Gelininde en sevmediğin huyu ne?
Biraz inadı var.
Suzancığım sen neyini sevmiyorsun?
Biraz yavaş, hızlı hareket olsa, biraz da durgun, hızlı konuşsa, çok konuşsa bana. Ben çok konuşanı seviyorum.
Ha, beni seviyorsunuz.
Evet, seni seviyorum.
Ha, ben de seni seviyorum.
Evet, sağ ol canım.
Peki Nazcığım?
Hemen ağlar.
Ağlak olmasını sevmiyorsun.
Evet, çok
Peki Naciye sen saysan saysan bitiremezsin de en hoşuna gitmeyeni söyle.
İnat. Taş çatlar, seni de çatlatır.
Sen Fulya'yı mı taklit ediyorsun ya? O ne dese aynısını diyorsun.
Yok yok. İnan ki Deniz de çok inatçıdır. İnat dediğim dedi, çaldığım düdük. Bitti.
En sevmediğin huyu.
Evet.
Peki Huriye sen?
Benim gelinim de çok titiz. Ben ondan biraz şey oluyorum. Çok titiz ya.
Niye sen titizlik
Kız ne güzel kız.
Çok aşırı.
Allah
Aşırı.
Oy.
O yüzden torunları sana yollamak istemiyor. Dağıtmalarına izin veriyorsun. Kıza gidince deliriyor kız.
Evet.
Anladım ben seni. Peki hanımlar hazır mıyız?
Hazırız.
Gelinleri merak ediyor musunuz?
Ediyor.
O zaman gelinlerin süresi bitti. Ben de çok merak ediyorum hepinizi. Bugün dengeler nasıl değişecek? O zaman süre bittiyse bakalım şimdi neler olacak?